Erzurumlular tarihi eserlerini geri istiyor. Osmanlı döneminde Rus işgalinde Erzurum'dan götürülen esir sancakların anavatana iadesi talep ediliyor.
Ruslar tarafından 1916'da.
Erzurum, bulunduğu jeopolitik konum itibariyle tarih boyunca her zaman dikkatleri üzerine çekti.
Yani şöyle düşünün, Erzurum tarihin her çağında, her döneminde siyasi, askeri ve ticari açıdan sahip olduğu konum itibariyle hep istenilen yer olmuş. Doğal yolların tam kavşağında olması ve bir doğal geçit şeklinde stratejik bir yapıya sahip olması.
Özellikle Rusların Erzurum'u işgal altına alabilmek için tarih sahnesinde büyük uğraş verdiği görülüyor.
Ve Rusların Erzurum en önemli hedeflerinden biri haline geliyor. Bunu şuradan da anlayabiliriz. Ruslar 87 yıllık kısa bir süre içerisinde Erzurum'u 3 kez işgal etmişlerdir. Bu tarihte çok az rastlanan bir durumdur. Yani bu kadar ısrarcı olmak bu bölgeye, bir bölgeye, bu da bu bölgenin Ruslar açısından önemini ortaya koymuştur.
Ruslar 1829, 1878 ve 1916 yıllarında Erzurum'da çeşitli işgaller yapıyor. Bu işgallerde kentte bulunan birçok tarihi esere de el koyuyorlar. El koymadıklarını ise yakıp yıkıyorlar.
Çifte Minareli Medrese, Yakutiye Medresesi, Sultaniye, Ahmediye Medresesi, Üç Kümbetler, bunlardan kitabelerinden kapılarına.
Rusların işgalleri sırasında kentten götürdüklerinin arasında bir de sancaklar yer alıyor.
Erzurum'dan bir de 4 adet sancak götürüyorlar. Osmanlı ordusuna ait olan sancaklar götürüyorlar. Bununla beraber yine komutanlık alametleri içerisinde bulunan çok değerli eşyaları götürüyorlar. Bunlardan birisi de değerli eşyalar, değerli mücevherlerden yapılmış asalardır. Bunları götürüyorlar. Merkezde bulunan 9 alay sancağını ve Pasinler ilçemizde bulunan bir sancağı da alıp götürüyorlar.
Götürdükleri çok sayıda tarihi emaneti ve esir sancağı Ruslar kendi müzelerinde sergiliyor.
Rus Çarlığı'nın merkezi olan St. Petersburg şehrinde Hermitage ve Askeri Topçu müzelerinin içerisinde bulunuyor. Bir kısmı Hermitage dediğimiz müzede, bir kısmı da Askeri Topçu dediğimiz müzede sergileniyor.
Erzurumlularsa bu esir sancakların ait olduğu yere, yani ana vatana iadesini talep ediyor. Osmanlı döneminde hem hakimiyet hem de Türk kültürü ve Müslümanlığın alametleri olarak görülen tarihi eserlerin Erzurum'a getirilip buradaki müzelerde sergilenmesi isteniyor.
Mevcut bildiğimiz götürdükleri bütün tarihi eser ve vesikalar geri getirilip Erzurum'daki mevcut müzelerde insanlarla buluşturulması lazım. Yani oradaki onların yaşadığı esaret hayatı bitirilmeli ve bu eserler vatan topraklarına geri getirilip mutlaka özgürlüğüne kavuşturulmalı.
Öyle düşünün. Pullar hazırlanarak